Sinir sisteminin yapısını, işlevini ve bağlantılarını yeniden yapılandırarak iç veya dış uyaranlara cevap verme kabiliyetine nöroplastisite denir. Plastisite konusunda yapılan çalışmaların amacı genel olarak beyin hastalıklarını tedavi etmek ve daha güçlü bir hafızaya sahip olabilmektir. Son yıllarda klinik açıdan ağrı, depresyon, şizofreni gibi zihinsel bozukluklar, merkezi sinir sistemi yaralanması, inme, Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıklar, alkol bağımlılığı, pediatrik, gelişimsel bozukluklar, yaşlanma gibi pek çok faktörün nöroplastisite üzerine etkileri, etki mekanizmaları ve nöroplastisitenin terapötik etkileri üzerine çok sayıda araştırma yapılmıştır. Nöroplastisite beynin öğrenme, hatırlama ve unutma yeteneklerine işaret eder. Bu nedenle nöroplastisite hipokampüs, amigdala, frontal korteks gibi beyin bölgelerinde görülmektedir. Hipokampüsteki subgranüler zon ve subventriküler zon nöral kök hücrelerinin oluştuğu en etkin alanlardır. Ayrıca amigdala, frontal korteks ve olfaktör bulbusta etkin olarak yeni nöronların oluşturulduğu ve plastisite yetilerinin diğer bölgelere göre daha yüksek olduğu bilinmektedir. Yapısal olarak nöroplastisitenin gerçekleşmesi. Nöronların en fazla değişebilen bölümleri dendritlerdir. Bu sebeple bunların yapısında gözlenen değişimler ve gelişimlerin nöroplastik gelişmeyi gösterdiği ifade edilmektedir. Bunların yapısında meydana gelen değişimlerin kaynağı sinaptik bağlantılar olup bu bağlantı sayılarındaki artış çevresel uyaranlar sayesinde meydana gelmektedir. Nöroplastisiteyi azaltan ve artıran etkenler. Alışılan hayatın dışına çıkmak ve farklı davranışlar sergilemek nöroplastik gelişmenin temelini oluşturan en önemli etkendir. Rutinin dışına çıkılarak yapılan faaliyetler nöronların yapısında değişimlere sebep olmaktadır. Yapılan araştırmalarda müzik eğitimine daha erken yaşta başlayanların beyinlerinin motor ve işletme bölgelerinde meydana gelen olumlu gelişmeler sebebiyle iş hayatlarında daha başarılı oldukları tespit edilmiştir. Hipokampüste stres sinaptik plastisiteyi olumsuz yönde etkileyebilmektedir. Stresin olumsuz etki gücünü yaşlanma ve nörodejeneratif hastalıklar takip etmektedir. Kronik stres beynin hipokampüs bölgesinde hasar oluşturmakta ve stres hormonları ile artan glukokortikoidler yüzünden beyinde sinyal iletimini sağlayan yapılar zarar görmekte. Bu durum beyinde hücre ölümlerine kadar gitmektedir. Dendritlerde de yapısal bozulmalara neden olup sayılarını azaltan stres nöronların çoğalmalarını engellemekte ve hayatta kalamamalarına sebep olmaktadır. Bugün gelinen noktada sinir bilim alanında yapılan çalışmalarda beynin hem ileri yaşlarda hem de çeşitli hastalık durumlarında nöroplastisite yeteneğini korumaya devam ettiği tespit edilmiştir. Fakat deneysel araştırmalarda nöral kök hücrelerinin in vivo ortamda uzun süreli olarak canlılıklarını nasıl koruyacakları, nasıl tanımlanacakları hala yanıt aranan en önemli soruların başında gelmektedir. Bu soruların yanıtının bulunması, nöral kök hücrelerinin patolojik ve psikolojik ortamlarda işlevlerini anlayarak insanlardaki nörodejeneratif hastalıklar için etkilerini en aza indirgemeyi sağlayacaktır.